Play It Up oynarız diyor. Mr. Beast'e bakalım. Bayık bir videoysa izlemeyeceğim. 1 vs 250 bin dolar vacation.
Olamaz.
Bak. Oğlum bir bug var bende. Hepsi aynı yerde izleniyor amına koyayım bunlar. Sikerim benim.
Abi yeter ya.
Leke kalacak üstüme ya.
<chuckles>
Ana kısımda yoktu oğlum böyle bir şey.
Sen Smurf hesapla yeni yayıncı mı kasıyorsun kendine acaba farklı bir yerden?
<laughs> Ya <laughs> yok ya.
<chuckles>
Sikerler oğlum. Bu, otomatik buraya geliyor bu bak.
Bir bakın ya şu Twitch'e Elraenn falan bir şey var mı böyle yan hesaptan <chuckles> Smurf baştan kasıyor.
Allah. İzledim bunu da izledim de işte tepkilerimi ayarlıyorum ya. <laughs> Yayından izleyerek boyamıştım. Beğendiklerin olursa hediye etmek çok isterim. Neymiş o? Eş bir şeyler varsa niye olmasın? Video kullanılamıyor diyor. Video gerçek abi. Bak ben sana ilk 3 dakika içinde sahte bir şey bulayım.
Bu videomuzda tam 250 bin dolarlık bir tatile.
Green screen böyle bir şey olamaz. İnşaat bak mühendisler konuşsun.
Bu videomuzda tam 250 bin dolarlık bir tatile
Görüyor musun? Kırılır bu amına. <laughs>
çıkıyoruz.
Bu çok güzel.
Gerçek mi bu? <laughs> Ve bu tatille 100 bin dolarlık bir tatille bir başkana layık tatil arasındaki farkı göreceğiz.
Bu taraftan efendim.
Ayrıca Eyfel Kulesi'ni kapattırdığımız 50 bin dolarlık bir tatil. Buraya sımsıkı tutunuyorum.
Eyfel Kulesi'ni 50 bin dolara mı kapatmış?
Ve bu 1 dolarlık tatili de deneyimleyeceğiz. Bu taraftan baylar, işte tatil yerimiz bu kulübe.
Ben o Eyfel Kulesi'nin muhatabını sikeyim.
İçi bile görünmüyor.
Düzgün bir duvar yok Jimmy.
Ya en azından duvar var.
Çok iğrenç.
1 dolar olduğuna inanmıyorsanız işte bakın.
Yalan lan manyak mısın? Eyfel Kulesi'ni kim kapatıyor ya?
Oo, 93 centmiş seni sahtekar.
1 dolara yuvarladım. 1 dolara bu yatak ki kalasların üstüne konmuş bir şilte bu. Bu kırık komodin ve tam çalışmayan bu ışığa para ödedim.
Oo, şuna bak.
Son olarak tavandan gelen
Ya bilmezsin sen böyle yerleri. Bizim Türkiye'de %90 kitle böyle <laughs> tatil yapıyor kanka artık. Öyle şey gibi maymun ne derler ona, muz görmüş maymun gibi şaşırdı bak.
rastgele sesler de ücrete dahil. Odada sesler duyuyordu. Meğerse tavanda rakun varmış. Birçok insanın otel odasında rakun olsa sinirleri bozulur ama
Oo.
Ana Kemal yayınları
biz memnunuz.
Ha?
Çıkış saati ne zaman?
bıraktığından beri
Yarın.
Ah.
Unutmayın, videonun ilerleyen kısmında 100 bin dolarlık bir tatil ve 250 bin dolarlık bir tatil bizi...
garantisi olabilir.
Videoyu doğrudan oraya sardırsak
Olmaz. Acı çekmemiz gerek ki bu durumu mutlu anlarımıza kıyaslasınlar.
acı çekmemiz hoşlarına gidiyor.
Bu tek kişilik yatağa mı sığacağız yani?
4 yatak isteseydik 4 dolar ödeyecektik.
Önce şu kumu temizleyelim.
Dur.
Baba biz Kordi hatırlar 1+1 evde şu yatakta <laughs> 8 tane moderatör ekibi olarak yatmışlığımız var.
E, şimdi ne kadar sen oradaki eğlenceyi bir daha deneyimleyebilirsin peki?
Ha, öyle böyle yan çaprazdan bakınca böyle bütün yorganlar.
He.
<laughs>
Aa, rakun içeri girmiş.
Küçük bir çocuk gibi çığlık
Bak bak bak. Gençlik nereye gidiyor?
atmadım farz edin.
Sırada bundan 10.000 kat daha pahalı bir tatil var.
Yakışmadı.
Geceliği 10.000 dolarlık
Anladık, cinsiyet değiştirdin de.
Ne?
<chuckles> Anladık, cinsiyet değiştirdin de yeter la.
tatilimize hoş geldiniz.
Vay canına.
Aman
Bir edepli dur amına koyayım. Bu ne ya?
Burası acayip güzel.
<laughs>
Hayatında ne yaşıyorsan yaşa.
Hey dur, bu da ne böyle?
Bu otel odasında deniz anası var.
<laughs>
Yani bu çok lüzumsuz.
Of, hayalimdi bu da çok az yaşıyorum ya.
Aa, dışarıda havuz var.
Hem de özel havuz.
Film sahnesi gibi görünmüyor mu bu?
Çok güzel mekanmış lan.
Plaja açılan bir otel odası.
Kaç para bura? 10 bin dolar.
Vay canına.
Burası özel plajımız.
Oha!
Aman
Oğlum 10 bin dolar için iyi lan burası.
tanrım.
Dolar çok iyi bir para değil mi abi ama?
İnanılmaz.
Su normalde
Abi Türkiye'den kazandığın doları demiyor, TL'yi demiyorum yani. 10 bin dolara Amerika'da yaşayan biri çok güzel balayı yaşayabilir yani.
Ha evet.
bu kadar mavi olur mu?
Bir günlük tamam.
Bilmiyorum.
Bu her şey dahil tatile devasa bir spa.
Birim birim.
Aa, işte bu.
Flamingo dolu bir
Ha, öyle 280 bin lira diye hesaplamayacaksın oğlum. Amerika'da kazandığın parayla yani. 10 bin birimin oysa, 1 dolar 1 dolarsa, 1 liraysa yani.
park
Aa, dövüşüyorlar.
Oo, flamingolar.
ve sınırsız oda servisi de dahil.
Pekala, ne isterdiniz?
Ne varsa.
<laughs>
Buranın tek eksiği rakun olmaması.
Hey ufaklık.
<laughs> Tipe bak lan, çok tatlı.
Ama bundan dolayı onları suçlamam.
Tek günlük abi oğlum, tamam amına koyayım. Amerika'da yaşıyor olsan ve dolar kazanıyor olsan 10 bin dolar böyle bir yer için iyi diyorum oğlum.
Tabii buraya 10.000 dolara ödediğimiz için herkesin kendi katı da oldu.
Jimmy'nin odasıyla aynı ama en üst kattayım. Oo, hamak da varmış.
Bir şey diyeceğim.
Bence ıslanma.
<laughs>
Bunun seslendirmesi ileride değişecek mi?
Sana ne oğlum ya?
<chuckles> Ya takılıyorum ben böyle şeylere.
Ya sen niye bu kadar takıldın?
Hayır, merak ettim yani değişecek mi diye.
Tamam. Tabii buraya 10.000 dolara ödediğimiz için herkesin kendi katı da oldu.
Jimmy'nin odasıyla aynı ama en üst kattayım.
Jimmy'nin odası. <laughs>
Oo, hamak da varmış. Bence ıslanmadan üstüne çıkabilirim.
Önce dibine geçecekler.
Hop.
Bence öyle bir detay koysalardı değişik olurdu ha.
Hop, başardım.
Hey, manzaraya baksana. Chris!
Efendim.
Ah, yakaladım.
3, 2, 1.
<laughs> Hey.
Tamam, birkaç kural koyalım. Kural 1.
Evet.
Neymiş?
Havuza yastık fırlatmak yok.
Ya.
Kural 2. Üzgünüm Tarek. Ve şimdi otelin meşhur eden özellik. Bu akıl almaz
A! Bu ne lan?
Oğlum bak işte burada derdim burada yüzmek olmayacak baba. Derdin şuradan bu denize bombalama atlamak olacak.
Atlamak değil mi?
Abi bu olsun, götün o yere çarpsa bile atlayacaksın.
Ama sığ gibi oranın aşağısı sanki biraz.
devasa havuz kişisel plajımıza kadar
Ayakların kırılacak.
Çok iyi bu arada ya. Sonsuz havuz mu diyorlardı buna?
uzanıyor. Su nasıl taşmıyor ki? Çok fazla sorun var. Tatile getirdiği çocuklarını havuzda oynarken izleyen bir baba gibi hissediyorum.
Wow! Aa!
10.000 dolarlık tatil İnanılmazdı ama dünyanın öbür ucundaki sıradaki tatilimizin yanında bu hiçbir şey.
Aa!
Sırada Paris'teki 50 bin dolarlık tatil var.
Oğlum şu kameranızı falan çalarlar orada bak. <laughs>
Baget. 50 bin dolarlık tatilimiz tamamen özel ve lüks bir feribot turuyla başlıyor. Bu da ne? Motoruymuş. Dostum hangi yıldayız? 1805 mi? Tarik Tarik. O adama zoom yap. Bizi çekiyor. Hey!
<laughs> O da el sallıyor.
YouTube kanalım var mı?
Amına koyayım.
Sanırım dilimizi bilmiyor. Bu tatilin kapsamında mükemmel yemekler, tam kapsamlı bir şehir turu, pekala ve harika manzaralı lüks otel odaları mevcut.
Oo.
Biraz romantik değil mi?
Evet, Chandler'la bir öpüşün hadi. Ve son olarak çok pahalı bir sürprizimiz var. Millet eminim merak ediyorsunuz. 50 bin dolarlık bir tatildeyiz ama 50 bin dolar tutacak hiçbir şey yapmadık.
Evet, nerede? Sürpriz nerede?
Tam arkanda.
Arkada Eyfel Kulesi var.
Nasıl yani?
Evet. Eyfel Kulesi'ni gezmek için kapattırdık.
Bir dakika, gerçekten mi?
Evet.
Paranın ne kadarı Eyfel'e gitti?
Yani neredeyse tamam. <laughs>
<laughs>
Şu an Eyfel Kulesi'ndeyiz.
Sanki kaçak giriyoruz.
Hayır, şaka yapmıyorum. Hepsi bizim. Başka kimse yok. Buradan direkt girebiliriz.
Yasa dışıymış gibime geliyor.
Çoğu zaman burası ana baba günüdür. Ama kulenin tamamını kapattırdığımız için kulenin tepesine çıkmayı deneyeceğiz. En tepesinden bahsediyorum. Baylar, daha oyalanmayalım. Hadi gidelim. Yukarı çıkarken
Nasıl ya? Böyle bir hakkın olamaz herhalde ya, değil mi?
Vardır ya. Turizm abi sonuçta.
Ne turizm de abi 50 bin dolara da 47 bin dolara da kapatıyorlarsa.
Oranın yönetimine basarsın parayı.
Sokayım 47 bin dolara da Eyfel'i kapatmazsın. Böyle 1 milyon falan koysan kapatırsın da.
yerden 57 metre yüksekteki dünyaca ünlü restoranın bulunduğu birinci katta
Ha, restoran falan da var.
Tabii canım,
O zaman
durduk.
restoran varmış.
kapatamayabilirsin ya, biraz saçma olabilir.
Şu işe bir bak. Eyfel Kulesi'nde kimse olmamasına rağmen yine biz restoranın ücra
Normalde şey değil midir böyle durumlarda orayı kapatmadığında Ha, buyur abi.
Şimdi nasıl? Prime time'da şu an Ha? Yo, prime time'da şu an bayağı müşterinin gelebileceği bir anda bunu kapatmak mümkün değil.
Heh.
Zaten buraya gelen ve bu restoranda oturanlar buraya 1 milyon 500 bin 600 bin dolar ciro bırakıyordur amına koyayım yani hani. Bence bu şeydir en fazla. Mr. Beast olduğu için olabilir. Hani video falan 50 milyon.
Olabilir çünkü normalde böyle şeyler, böyle hesaplanması vardı işte. Normalde o anlaşma yapılmasa o kadar saatte ne kadar ciro yapacak, onun bilmem kaç katı alınıyor, kapatılıyor falan.
Olabilir.
2 katı falan artık neyse.
Saatlikmiş abi.
bir köşesine koydular.
Olabilir bu arada.
Yine de az geliyor bana.
Eyfel Kulesi'nin zirvesine çıkan asansör bu.
Yine az.
Korkutucu görünüyor. Açıl susam açıl.
Oğlum millet amına koyayım 20-30 bin lira harcayıp Eiffel Tower'ın bilmem kaç ötesinde evlilik teklif etmek için servet <laughs> harcıyor ya.
Akşam vakti kapatmışlar abi. Ne bileyim bilmiyorum.
Teşekkürler.
Oturup da saatlerce tartışacağımız bir şey değil ya. Çok da sikimizde olmamalı ya.
Buradan evimi görebiliyorum.
Yani.
Şu an Fransa'dayız.
Bir de çete bakamı sanki hepsi Eyfel'in işletmesine hakim amına koyayım. Herkes bir şey yazıyor. Abi gece orası tam işletilmiyor falan. Nereden biliyorsun Eyfel'in senin ne kanun olduğunu ne kural olduğunu ya?
Oteli görebiliyorum.
<laughs> Aa, kulaklarım çınlıyor.
Baksana ne kadar yükseğim. Tamam, bakalım manzara nasılmış. Aman tanrım.
Aman tanrım.
Buradan tüm şehir görünüyor.
Dostum çok güzel.
Terik, çıkmamız gereken yüksekliğe baksana.
Çocuk kapatmış bu kapatmış baba nokta. <laughs> Nasıl olduğunu siktir edin. Bizde şey hesabı. Kaç para yapıyordur burası?
Dostum, çık çık bitmez burası. Ben zirveye yaklaştık sanıyordum.
Yukarı çıkıyoruz.
Şu an zirveye çıkıyoruz. Bir zamanlar burası dünyanın en yüksek yapısıydı.
6 yıldır Fransa'da yaşıyorum. O saatlik ücret abi. Aynen amına koyayım. Koskoca dünyada bilmem kaç milyar insanın olduğu yerde Eyfel Kulesi saatlik 50 bin dolara kiralanıyor. Ve bu sebepten dolayı da kimse Eyfel'e çıkamıyor amına koyayım. Yani böyle bir şey olabilir mi oğlum ya? Ya biz bunu niye her şeyde kavga eder olduk arkadaşlar ya?
Atlasam mı şimdi?
Hayır, kımıldama. Hadi baylar, beni takip edin. Yolun gerisinde asansör
Eyfel'e gelmiştim ben. Aa, yani 6 yıl kapalı şu an. İsterseniz 6 yıl sonrasında sizi yazdırayım.
yok. Merdivenle çıkacağız. Ah, burada rüzgar çokmuş.
Çok yüksekteyiz.
<laughs> Aman tanrım.
<laughs>
Aman tanrım.
Oh, Derek, kamerayı düşürme. Şu an yerden 264 metre yüksekteyiz. Ziyaretçilerin çıkabileceği azami yükseklik bu.
Abi sen bağırıyorsun.
Ama burası bugünlük bizim olduğuna göre bir
Koyuyorum ortaya. Tartışma konusu yeni. Şu an çıktıkları Eyfel Kulesi gerçek değil.
Aha.
Amına koyayım. Yiyin birbirinize.
sürprizim daha var. Sizce kapının ardında ne var?
Zaten anlamıştım bir terslik olduğunu.
Merdiven.
Aslında söyledim mi ki? Nereden biliyoruz?
Buradan görünüyor.
Yani evet, merdivenler var ama buradan en tepeye çıkılıyor. Kimsenin çıkmasına imkan yok. <laughs> Aman tanrım, aman tanrım.
Aa tanrım.
Aman tanrım.
Dostum.
Çıkmamıza
Yalancı. <laughs> Yalancı.
Yalan
izin var mı?
Bilmiyorum.
söyleme.
Kıskanma.
Oh, bu çok korkutucu.
<laughs>
Korkuluk tam belime geliyor.
Ronaldo da Messi'yi siker baba. Bu kadar net. Bunu da araya sıkıştırayım. O da ayrı bir kitlenin tartışma konusu olsun.
Buraya sımsıkı tutunuyorum.
Hemen abi özele bak.
Buranın neden turistlere kapalı olduğu belli.
Şehrin öbür ucundaki kameramanımız da şu an bizi kayda alıyor.
<laughs>
Yaklaşık 2 kilometre ötede. Lens yeterince iyiyse 50 bin
Ya bu. Anlık Mr. Beast fanları.
dolarlık tatil için el salladığımızı görebilir. Kabul edin, bu çok güzeldi çocuklar.
Bu inanılmaz.
Şuraya bak.
İnsanın hayatta bir kere başına gelir.
En güzel kısmı için hazır mısınız peki? Bir YouTuber'ın neden bu kadar gücü var bilmiyorum ama ışıklar! Aa, işte bu!
Aman tanrım.
Aman tanrım! Sanki diskodayız.
Vay amına koyayım ya. Hani efekt olmasa iyi de.
Anlaşılmış aga.
Ya anlaşmışlar canım güzel.
Anlaşılmış, anlaşılmış.
Ya ben orada ben olsam ben de anlaşırım lan. Mr. Beast video atıyor amına koyayım.
Tabii la.
Sikim Eyfel'i.
Vay canına.
<chuckles> Geldiğimiz nokta dünya medeniyeti olarak.
Millet, bu işe yarayacak mı bilmiyorum.
<laughs> Aynen böyle. Mona Lisa'ya dönüyor işte bu bizim.
Evet.
Sikim ya kara kalemi ya. <laughs> Allah Allah.
Ya yarın öbür gün Mona Lisa'nın üzerine pastel boyayla resim çizdirecekler. Kaybedeceğiz bu dünyayı.
Ama tüm ışıklar kapansın. Oh, hey.
Oh!
Şu an Eyfel manzarasına karşı romantizm yaşayanlar Mr. Beast yüzünden söndü amına koyayım.
O kutsal soru. Kim lan bu lavuk?
Eyfel Kulesi tamamen
Kim lan bu lavuk? Orospu çocuğu diye bağıranlar Türkler var orada. <laughs> Ulan bir geceliğine geldim amına kodumun çocuğu.
karanlık.
<laughs> Açın lan.
Buradaki milyonlarca Fransız ne diyor acaba? Beni bu kuleden indirmeleri lazım. Neden elimde bu kadar güç var bilmiyorum. Şimdi de 100 bin dolarlık tatil için İsviçre'ye
Ya bu da neden elimde böyle güç var bilmiyorum falan diye ama hani taşşağını da konuşturuyor orada artist.
Aynen öyle. Hoşuna gidiyor. Beast.
Oğlum biz Fikirtepe çocuğuyuz. <laughs> Hayırdır bize mi satıyorsun?
gidiyoruz. Ama bu sıradan bir tatil değil. Bu otelde 5 santim kalınlığında kurşun geçirmez camlar ve tüm binayı kapatabilen bir acil durum butonu mevcut. Güvenlik seviyesi çok yüksek. Çünkü bu otelde dünya liderleri, başkanlar tatil yapıyor.
Oo.
Sideman de buralardaydı. Onu davet etmeye karar verdim.
Aman tanrım!
Burası yemek kokuyor.
Oy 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 şurası var ya net 50 bin lira vardır bak. Jumbo karides şu an Carrefour'da gördüm geçen 5 tane koymuşlar kimse almıyor diye. Üzerinde 400 lira <laughs> yazıyordu 5 tanesinde. Burası çok pahalı baba.
Çok çılgın.
Max bizim fakirlik.
Vay canına.
Burası Avrupa'nın en pahalı teras kat suiti. 8. katın tamamını kapsıyor. Onlarca oda mevcut. Tonla çalışan personel gece gündüz hizmete hazır ve yemekler kesinlikle inanılmaz.
Ulan bu İsviçre Başbakanı bisikletle git gel yapıyor falan diyorlardı.
İster misin?
Yalan mıymış lan bu?
Şov onların ya.
Yalan mıymış?
Bence istersin.
İşte bu.
Genelde gelen misafirlere göre nasıllar? Yani diğerlerine kıyasla biraz daha mı aptallar? <laughs> Dediğim gibi dünyanın en güçlü liderleri burada tatil
Evet bana da öyle geldi. Sanki şöyle yapmışlar Eyfel Kulesi. Şaka bir yana. Anlaşmışlar. Gece saati işte artık müşterilerin giremeyeceği saatten sonrasında böyle bir slot ayırmışlar bence. Başka türlü yapamazlar abi.
yapmayı tercih
Olmaz yani. İzin vermezler. Reddington ne yaptın lan? Teşekkür ederim.
ediyor. Bill Clinton bile burada kaldı ve suikaste de uğramadı. Gayet güvenli.
Güvenlik önlemi olarak burada kurşun geçirmez camlarımız mevcut.
Yani bu bile kurşun geçirmez mi? Vay canına, çok kalınmış.
Epey sağlamdır.
Umarım öyledir. Ben de başkanım.
Bu arada tavana keskin nişancılar konumlandırabiliriz.
Keskin nişancılarınız mı var?
Sideman adına pazarlık yapmaya yetkin var mı?
Elimden geleni yaparım.
Bu pazarlıkta işime yarar. %10 hissenizi istiyorum.
Peki ne kadar?
Senin söylemen lazım, sen söyle.
200 milyon Jimmy.
200 milyon. Tamam, acil durum butonuna.
<laughs>
Olamaz.
Yalan söylemiyorum. Buraya geldiğimizden beri o tuşa basmak istiyorum. Bunun iyi bir fikir olduğunda hemfikiriz.
Hayır.
Carl, sen Bill Clinton'sın ve tehdit altında hissediyorsun. Butona bas. Tamam, butona bastı. Aa dur, kapı...
Tam Mert şaşırması değil mi amına koyayım o bak bak.
<laughs> Harbi lan.
Tam Mert'in şaşırma.
Tamam, butona bastı. Aa dur, kapı kapanıyor.
Ne?
Kilitli mi?
Bir dakika, burada kilitli mi kaldı?
Evet, kapı da kapalı. 2 dakikalığına çıkmıştım.
Hangi buton açıyor ki?
Butona bastıktan sonra açamazsın ki.
<laughs>
Lan adam içeriği bassa kendisi kapatsa.
Butona tekrar basarsanız polis gelir ve
Ne?
Adam içeriği bastı. Sen başkansın içeride.
Tabii değil mi? Sızdı sana böyle. Sonra dedi ki Clinton.
Kapıyı.
<laughs> Amına koyayım, hadi bakayım şimdi yarrak kapalı kaldık burada diye.
Ağır ceza keserler.
Bir daha basma. <laughs> Hep merak etmişimdir. Acaba bir başkan mesela McDonald's'a nasıl gider? Bakalım başkanlar nasıl seyahat
Niye Obama yapmıyor muydu ya? Giriyordu kasadan alıyordu çıkıyordu oğlum. Bütün hatta Beyaz Saray'ı aldı ya.
Yalan söyleme, yalan.
Hamburger. Yalan söyleme. Aldı orada, aldı o.
Hadi gelin. Görünüşe göre eğer başkansanız her yere korumalarla gitmeniz gerek. Yani yola çıktığınızda...
Aa, burada Bir konvoy var.
konvoy var. Hangi arabaya binmemiz gerekiyor ki?
Üçüncü veya dördüncü.
Genelde 3 veya dördüncü mü dedim?
Evet.
Peki hangisi en tehlikelisi? Nolan, Bence sen ilk arabaya bin.
İlk araba.
Tabii olur.
Tamam. Kim benimle gelmek ister? Harry,
Beskok ya. Beskok'um yine keyif alıyor her şeyden.
Bence başkan orada oturmuyor.
Normalde yanımda korumalar olması gerek ama sizinle idare edeceğim.
Buraya sıkışıver dostum, sıkış. Hangi başkan McDonald's'a gider ki?
Hocam açılmıyor mu? Hey, keyifler nasıl?
Ama bak şimdi vurulacağız.
Aa, olamaz.
Vurulacağız.
Ya babacığım bak. Çok basit. Obama hamburger. Bak. Şöyle triplere falan girmeye gerek yok. Tertemiz.
Bunlar tam bizimkiler gibi. Ay! Başkanım.
<laughs> Five Guys'a gitmiş bir de. McDonald's değilmiş bu arada. Adam ilk defa <laughs> görüyor beni ya. Amına koyayım, o yüzden düşünüyor. Baksana o kadar. Hamburger.
Obama pizzayı sever abi.
<laughs> Diye bir tane şundan şeye, <laughs> hamburger poşetine. Neredeydi lan bizim video ha?
Bunu yapabildiğimize inanamıyorum. Bu delice. Görünüşe göre konvoyla seyahat edince insanların da dikkatini çekiyorsunuz. Keyifler nasıl?
Bu çılgınca dostum.
İşte bak bunu yap burada biz ne söverler sana biliyor musun amına koydum. Gez bir arabalara bak amına. Kim lan bunu bu kadar koruyorlar <laughs> falan diye ana bacı düz giderler bak.
Dikkatlerini iyice çektik sanırım.
Başkanmışız gibi video çekiyorlar. Çok tuhaf
Tabii ki McDonald's seyahati de biraz tuhaflaştı. Affedersiniz.
Neler oluyor?
Güvenliğe aldırmayın lütfen.
Jimmy, sence bu Eyfel'den daha mı iyi?
Nuggetların tadına bağlı.
<laughs> Evet.
Elbette şu ana kadarki tüm tatiller harikaydı ama bir sonrakinin yanında hiçbir şey değil. Son tatil rotasyonumuzsa dünyanın tam diğer ucunda. Şimdi de 250 bin dolarlık tatil için Japonya'dayız.
250 bin dolar.
Ve burada özel bir misafirimiz var. Yani sonuna kadar izlemek isteyebilirsiniz. Ve tatil
Lan şey değil miydi o ya?
PewDiePie değil miydi lan o?
PewDiePie değil mi o? <laughs>
Tatilimize valizlerimizi Japonya'nın en pahalı oteline bırakarak başladık.
PewDiePie bıraktı mı? Yani İçerik üretiyor mu hala yoksa artık sikerler modunda mı?
Bilmem. Ben onu yaparken de izlemiyordum ki.
Evlendi, çoluk çocuk falan yapmış olabilir o.
Bir tek işte magazine düşen böyle yani daha doğrusu sosyal medyaya düşen haberler işte 100 milyon oldu falan. Bir ara bir Hint kanalıyla yarışıyordu falan. Onları biliyorum sadece.
Ya adam abi zamanında ortalığı yaktı yıktı gitti. Sahte abi baba olmuş. O Allah'ın alı babalı büyüsün.
Burası devasa. Otel odası yankı yapıyor sanki.
Ve ardından Tokyo'yu daha yakından tanımak istedik. Şimdi de şehrin sokaklarında Mario Kartlar süreceğiz. Özel Mario Kartlar kiraladık ve tam manasıyla Japonya trafiğine karıştık.
Ana!
İnsanlar bize bakıyor. Bence bunlar trafiğe çıkmaya uygun değil.
Yanımdan gerçek arabalar geçiyor.
Çok güzel değil mi ya?
Baksana ne kadar çok insan var burada.
Go kart hep sevmişimdir.
Dünyanın en yoğun yaya trafiği burada ve biz de tam ortasındayız.
Aa, Tokyo'da go-kart sürüyoruz. Go-kart!
Dostum, Japonya'ya bayılıyorum. Burası çok çılgın. Bir sonraki istikametimizde kılıç
Abi sen ne zaman baba olacaksın? Ben kaç defa baba olayım oğlum?
ustası Yoshioki Sumida ile tanışacağız.
Oo.
26 yıldır katana ile çalışıyor ve bize samuray sanatına dair özel bir ders vermeyi kabul etti. Hepimizin birer katanası var artık. Ve ilk dersimiz kılıç savurma teknikleri.
Bak burası taşaklı işte.
Değer, değermiş.
Elbette bu düşündüğümüz
Ya silahın olsa ne yapacak? <laughs> Türk malı, Türk malı. Pompalı olduktan sonra Mermiye mi vuracak katanayı amına koyayım?
kadar kolay değildi.
Hayır.
Olamaz. Bir de oraya zoom yapıyorlar.
Ve sıra bana geldi. Baylar, sizce başarabilir mi?
Oğlum adam 1.30 mu lan?
Olamaz. Bir de oraya zoom yapıyorlar.
Ve sıra bana geldi. Baylar, sizce başarabilir miyim?
Evet.
Evet, halledersin.
Evet, tabii ki.
Ya şunu yapmadan önce kim bilir.
Hey, bizimkiler ne yapacak görelim.
Bunu nasıl
Lan bu bu kadar kolaydıysa.
Kolay oğlum, bunda bir şey olma.
Ardından ustamız bize bu
Önemli o hızlısını yapabilmek oğlum, böyle 5-6 kişiyle kapışırken.
Katanayı hediye etti. Bunu hak etmiyorum ama teşekkür ederim. Bu çeyrek
Ya bırak sen de alma o zaman.
milyon dolarlık bir tatil olduğundan dünyanın en prestijli sushi ustasını tuttuk. Tabii yüzen restoranıyla beraber.
Aman tanrım.
Louis Vuitton altlıkları var.
Oh, <laughs> Louis Vuitton altlıklar falan var baba. Bu olmadı mı orada bir şey içemiyorsun.
Aşçı tüm yemekleri hemen yanımızda hazırlıyor ve bir ustayı işinin başında görmek en güzel yemek deneyimlerimden biriydi.
Aman tanrım.
Kuşlara ton balığı verebileceğimizi söylediler. Al bakalım ufaklık. Nasıl havada yakaladı gördün mü? Ve hesabı ödedikten sonra hayatımda gittiğim en çılgın yere gittik.
Teşekkür ederim.
Tamam, beni takip edin, burayı komple kiraladım. Ama görmeden önce çoraplar
O ne lan?
O ne lan?
O ne? Biniyorsundur inşallah bir şeye.
çıksın, burayı deneyimleyebileceğiniz bir sanat müzesi gibi düşünün.
Aman tanrım.
Aa, kusacağım ama böyle.
Aga çok iyi.
Çok iyi lan.
Tüylerim diken diken oldu.
Şu an gözlerime inanamıyorum.
Sanki öldüğünde gördüğün şey bunun gibi midir?
Interstellar final sahnesi.
Herhalde.
Burası nedir böyle?
Aman tanrım.
Burası normalde insan kaynıyor ama bu özel deneyim için burayı tamamen kapattırdık.
Bu yaptığımız en güzel şeylerden biri olabilir. Dostum, bunlar balık mı?
Bir müzede bir havuzdayız ve
Az siktir. Çok iyiymiş lan.
Çok iyiymiş lan.
sanal balıklarla oynuyoruz. Bu bir tatilde yapılabilecek en özgün şey olmalı.
Dur, balıklar etrafımızı sarıyor.
Buraya yatacaksın yüzü böyle <laughs> diye çevirirsin ya, öyle sesler falan çıkartacağım bak. Bizim buraya gitsek yapacağımız trollükleri hayal etsene. Yanda yatanlar, fışık fışık yapanlar.
Benim etkisinden çıkmam yarım saat sürer şuranın bu arada.
Etrafımızı sarmayı nasıl düşündüler?
Bizi
Su var mı yoksa full sis şey mi var? Yo bayağı su.
Ya bacakları bak batık ama.
Yok yok, var var su var.
Şimdi de etrafa yayılıyorlar.
Şimdi
O hissiyatı alması lazım baba.
hepiniz acıkmışsınızdır. O yüzden şu an robotlar tarafından işletilen bu restorana geldik.
Ne?
İsmim Pepper.
Bize masa
Ya siktir git, milletin ekmeğine göz koydunuz amına koyayım. Yürü git. Ağzına sıçacaklar bunlar işte 10 sene sonra dünyanın ya.
ayarlar mısın Pepper?
Detroit.
Tabii. Rahat bir yer bulalım.
Bu mekanın tamamını rezerve ettik. Yani bizim dışımızda sadece burada robotlar var.
Yemek robotu geldi.
Bir dakika, yani yemeği robot mu getiriyor?
Tüyleri kabarık çirkin bir robot.
Pepper nedense gözlerini Chandler'dan ayırmıyor.
Pepper Carl'ı sevmedi.
İnanılmaz bu.
Dostum ben ne yaptım ki?
Bakışa bak.
Millet, karnınızı iyice doyurun. Çünkü bir Luna Park kiraladım ve yarın orada PewDiePie ile buluşacağız. Ki bu çılgınca. Çünkü PewDiePie benim eski dostum sayılır.
Mr. Beast, ben de ne zaman gelirsin diye bekliyordum.
<laughs> Ona Tiris kanalıyla abonelik yarışında yardım ettik. Telefonunuzu alın, YouTube'a girin, PewDiePie'yi aratın ve kanalına abone olun.
Bu arada robota dublaj mı yapmışlardı?
Bir noktada onun takipçi sayısına yetişti.
Mr. Beast'in takipçi sayısı benimkini geçti. Sanırım çektirdiğimi şimdi kendim çekiyor. Ama sorun değil, Jimmy bunu hak ediyor.
Uzun zamandır arkadaş olmamıza rağmen hiç yüz yüze tanışmamıştık.
Ah lan.
Yani uzun süre
Vay be. Rakamlara bak, geçti dedi amına koyayım. <laughs> Burada biz 1 milyon olalım diye götünüyordu herkes. Herif 111 milyondan 112 milyona çıktı amına koyayım. Bu çocuk.
bir tanışmayı beklediğimizden bu Luna Park'ın tamamını kiraladım. Burası Fuji Q Highland. Tüm Japonya'da en korkunç
Anka Park.
<laughs> Anka.
oyuncakların olduğu Luna Park. Genelde binlerce
Kapattık. Allah Allah. Aslında yıllardır kapalı.
<laughs> Çünkü zaten kapalıydı.
insan sıra bekliyor olur ama her zaman olduğu gibi burayı da kapattırdım. Neyi istersen binebilirsin. Lafımı bitirmemiştim ama neyse.
Şimdi bu roller coaster'a tek başıma bineceğim.
Oy roller coaster. O Six Flags'dekiler kadar mı? Oğlum şu çok, bak şurası çok fena baba. Bu ne oğlum? Buradan çıkıyor. Hadi burayı da anladım da. Göt ister. Şu kıvrımı görüyor musun?
Orada ben kalpten giderim yani.
Bu gördüğünüz dünyanın en keskin inişlerine sahip roller coaster. Korkuyor musun?
Evet.
İyi eğlenceler.
Onun adına ben korktum. Ve söz verdiğim gibi YouTube'un babası PewDiePie Luna Park'ta bizimle buluştu.
YouTube'un babası bak respectini de atıyor işte. Bizde böyle şeyler yok bizim ülkede amına koyayım.
Ay. Evet.
Planladığımızdan biraz geç geldi.
Herkes kendini şey sanıyor. <laughs> Bir hafta geçiyor böyle. Amına korum lan ben bu adamın.
Çünkü ona yanlış gün vermiştim. Bunun için gerçekten üzgünüm. Ve Luna Park'taki en çılgın roller coaster'a binmek istedi.
Neden korkuyorsun?
Roller coaster'lardan
Enis'in videosunu... Ya dur şimdi oğlum bekle.
çok korkarım.
Şu an kapatılmış bir Luna Park izliyoruz.
Bu tam tur dönmüyor
Bu da şey gibi oldu sanki Enis'i böyle <laughs> ya ne yapacağım onun içini der gibi oldu, öyle demek istemedim.
bile.
Felix binerse ben de binerim. Çok korkuyorum.
Gidelim.
Tamam bineceğim, bineceğim.
<laughs>
Eğer bu roller coaster'da ölürsem berbat hissedersiniz.
Ayakkabılarımızı çıkaralım mı?
Düşebilecek her şeyi.
Kötü oldu oradan belli.
Geçen izledim böyle o silindirler var ya, biri düşüyor böyle, of çok kötü ya. Hepsi içinde oturuyor.
Evet ya.
Rrrt diyor amına koyayım, bam diye yerde sekiyorlar bir de. Kim bilir ne oldu oradaki insanlara ya.
Ayakkabı bile tehlike teşkil ediyor.
Ne yapabilirsin?
Bir şey olmaz.
Bence olur. Bu benim en kötü kabusum.
Nasıl bildirim gelmedi lan?
Korkuyorum, korkuyorum. Binmek
Ölmemişlerdir ya. Sanki öyle yorumlarda yoktu öyle bir şey.
istemiyorum.
Beni de korkutuyorsun, sakin ol.
Video izledim.
<laughs>
Ne yaparsan yap ama kusma.
Acayip korkuyorum. Başka bir şeye binseydik. Şöyle güzel rahat bir şeye ha nasıl olurdu?
Aslında nasıl olduğuna dair fikrim yok.
Bazı noktalarda 90 derece inişler var.
Harbi mi lan? Öldü mü o kadar kişi ya?
<laughs> Beni korkutuyorsun.
Beni neye bulaştırdın böyle?
Beni buraya getiren sensin.
Ama bilmediğimiz bir şey vardı.
Dur, olamaz.
Aa ters gidiyorlar lan.
Hayır.
Geri geri gidiyor.
Neden geriye gidiyoruz?
Ah siktir.
Aa! Niye yapıyorum ki?
Aman tanrım, ters döndük.
Jimmy! Çok çılgın bu. Bindiğim en iyi roller coaster.
Aman tanrım Felix, biz ne yaptık
Bak gondola ters binenlerin <clears throat> hep midesi çok bulanır. Yani gondolun böyle, böyle sallanıyor ya. Her türlü terste de kalıyorsun mantıken.
Her türlü ters olmuyor mu abi?
<laughs> Onu bir düşündüm de amına.
Ben de onu diyecektim.
Ama niye hep böyle bir şey vardı bizim çocukluğumuzda lan? Ters binme kötü oluyor, ters binme. Hayır hayır.
Şeyler kötü olur, uçlar kötü olur benim bildiğim yani.
Uç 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 ters. Evet yani oturduğun yer direkt teknenin götü veya başı. O çok mide bulandırıyordu. Tamam şimdi hatırladım.
böyle?
Ağlıyorum.
En iyi roller coaster.
Gözümden yaş geldi. <laughs> Seninle tanışmak güzeldi Jimmy. Şimdi gitmem gerek.
Aa, pekala.
İlk virajda bağırmaya başladım.
Orta değil uç.
<laughs> Bu da ne?
Teşekkür ederim.
Hiç bu kadar <laughs> sert patates yememiştim.
Benim omurga amına. Ne bu? Patates mi?
Abone sayımı geçersen öyle olur.
Sen olsan ne yapardın?
<laughs>
Ya Felix, seni geçtiğim için üzgünüm ama beni böyle tehdit etme.
Çok güzel bir şey bu arada.
Güzelmiş.
Oo Murat abi hoş geldin.
Murat abi hoş geldin.
De Murat abi reklam yemiş bana bir şey dedim.
<chuckles> Haberi yok tabii. <chuckles>
<laughs> Murat abi hoş geldin dedi mi? Dedim abi dedi. <laughs> Daha demediysem tutuklayacağım abi. <laughs> Dedim abi dedim. 3 defa dedim. O aga ne haber? İyi abi senden ne haber? Tırstırdın bizi ya. <laughs>
Evet güzelmiş. 250 bin dolarlık tatilde böyleydi. Felix, kapanışı sana bırakıyorum.
Çak bir yumruk.
Güzel videoymuş ama. Samimi geldi bu video mesela bana.
Evet eğlendiler ama adamı da bir tane Luna Park'ta roller coaster'a binmeye çağırmazsın lan bir şeyler yaptıraydın.
Evet ya adamı kusturdular devam ettiler işte öyle respect atıyor falan ama çok da gözükme amına koyayım diye. Yani. <laughs> Geçme şimdi biz de.